ADANA'DA CİNAYET DEDEKTİFLERİ BERBER ÇIRAĞINI TABANCAYLA ÖLDÜREN ZANLIYI GÜVENLİK KAMERASINDAN ALINAN FOTOĞRAFLA BİN SUÇLUNUN FOTOĞRAFINI KARŞILAŞTIRIP YÜZ TANIMASI YAPARAK BELİRLEYİP YAKALADI. Olay sekiz Temmuz sabah saatlerinde Merkez Seyhan ilçesi Kocavezir Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre berberde kalfalık yapan Aytekin Kıyga dükkanı temizlerken kimliği belirsiz şahıs Kıyga'nın kafasına bir, göğsüne de iki kurşun sıkarak olay yerinden kaçtı. Aytekin Kıyga olduğu yerde kanlar içinde kalırken çevredekiler durumu polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri Kıyga'yı hastaneye kaldırdı ancak Kıygın yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Çevrede yapılan araştırmada katili kimse tanımadığı için polis güvenlik kamerası görüntülerini alarak zanlının ismini belirlemek için çalışma başlattı. Polis görüntülerden zanlının yüzünün en belirgin olduğu bir kareden fotoğraf aldı. Daha sonra da polis yüz tanıma sisteminden bin suçluyla eşleştirme başlattı. Yapılan bu eşleştirmede yirmi dört yaşındaki Günay T. daha önceden birçok suç kaydı bulunan şahsın olduğu farklı açılardan çekilmiş fotoğraflardan da belirlendi. Polis yaklaşık bir saat gibi kısa sürede zanlının ismini belirlerken yine bir saat dolmadan zanlıyı Yüreğir ilçesine bağlı Serinevler Mahallesi'nde yakaladı. Mesut T'yi yakalamak içinse çalışma başlattı. Polis olay olduğu gün gece Mesut T'yi de yakalayıp sorguya aldı. Zanlı Mesut T suçlamaları kabul etmeyerek ne katili ne de öldürülen şahsı tanımadığını öne sürdüğü öğrenildi. Zanlılarsa sorguların ardından adliyeye sevk edildi. Nöbetçi sulh ceza hakimliğine sevk edilen zanlılardan katil zanlısı tutuklanırken azmettirici olduğu öne sürülen zanlı ev hapsi tedbiriyle tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı.